Selam. Bugün elimizde L G S için e, son dakika hazırlıklarına dair paylaştığınız kaynaklar var.
Evet.
Amacımız da hani bu son düzlükte gerçekten işe yarayacak, e, belki de o gözden kaçan kritik noktaları biraz ayıklamak.
Hı hı.
Yani böyle genel tavsiyelerden çok kaynakların işaret ettiği o ince detaylara e, odaklanalım diyorum. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Ya bu kaynaklara şöyle bir bakınca ilk göze çarpan şey, e, başarının sadece bilgiyle değil de son anda yapılan doğru hamlelerle, yani stratejiyle ve psikolojiyle ne kadar iç içe olduğu.
Evet. Kesinlikle.
Özellikle bazıları hani küçük gibi görünen bazı detayların toplam performansı nasıl etkileyebileceğine bayağı vurgu yapmış. Bu ilginç.
Mesela e, ilk konulardan biri şu biyolojik saat. Hani erken yat, erken kalk denir ya hep.
Evet, klasik tavsiye.
Önceki üç gece boyunca uyku düzenini oturtmak.
Ha, evet.
Hı hı. Sadece son gece iyi uyumaktan daha bile etkili olabilirmiş. Hatta problem çözme hızını yüzde on civarı etkileyebileceği söyleniyor. Bu bayağı iddialı geldi bana.
Evet evet, önemli bir nokta bu. Yani amaç vücudu o sabahki e, performans ritmine alıştırmak aslında. Sadece uyku değil yani, uyanıklık seviyesi, odaklanma, bunların hepsi dahil.
Anladım.
Bir de şey var, pratik bir öneri, sınav yerini önceden gör.
Aa evet, o da çok sık söylenir.
Ama bir kaynak şunu eklemiş, sadece mekanı görmek değil, oraya gidiş yolunu da belki bir iki kere prova etmek.
Ha, yolu da mı?
Evet, sınav sabahı böyle bir otomatik pilot hissi yaratıp zihinsel enerji tasarrufu sağlıyormuş. O aşinalık hissi şeyi azaltıyor, belirsizliği, dolayısıyla kaygıyı.
Enerji tasarrufu. Mantıklı geldi şimdi. Peki ya şu kendine güven meselesi? Bu biraz havada kalabiliyor bazen, değil mi?
Hı hı.
Kaynaklar bunu nasıl somutlaştırıyor? Yani elimden geleni yaptığım hissini ne destekliyor tam olarak?
Ya aslında güven dediğimiz şey büyük ölçüde hazırlıklı olma halinden besleniyor. Çok basit şeyler bile, mesela malzemelerin, işte kalemin, silgin, suyun falan eksiksiz olması,
Evet, o küçük detaylar.
hazır olması bile o hissi pekiştiriyor. Bir de şey öneriliyor, son gün paniğe kapılmadan ana başlıkları şöyle hızlıca bir gözden geçirmek. Ama ilginç bir detay var.
Nedir?
Kaynaklardan biri diyor ki, gerçekçi olmayan aşırı güven de iyi değil. Özellikle zor sorularda hemen pes etmeye yol açabilirmiş. Yani evet güven ama ayakları yere basan bir güven.
Anladım, anladım. Dengeli olmak lazım diyorsun. Peki madem strateji dedik, biraz da kaçınılması gerekenlere bakalım mı?
Kaynaklar nelere aman dikkat diyor? Şu meşhur son gece sabaha kadar ders çalışma.
Evet evet, o konuda çok netler. Uykusuzluğun getireceği o bilişsel yavaşlama, hani dikkat dağınıklığı falan, e, o gece belki ezberlenecek birkaç bilgiden çok daha ağır basar diyorlar.
Hı hı.
Hatta bir kaynak, uykusuzluğun sadece dikkati değil, e, stres altında doğru karar verme yetisini de yüzde on beş yirmi gibi bir oranda düşürebileceğini belirtmiş.
O yüzde on beş yirmi ciddi bir oranmış. Yani faydadan çok zarar getiriyor kesinlikle.
Kesinlikle.
Başka ne gibi yapılmaması gerekenler var? Mesela e, başkalarıyla kıyaslama konusu.
Aa evet, o da çok önemli.
Kaynaklar bunun neden bu kadar zararlı olduğuna dair özel bir şey söylüyor mu? Sadece moral bozmaktan mı ibaret?
Yok, sadece o değil, aynı zamanda zihinsel odağı da dağıtıyor. Bir kaynak bunu şey diye tanımlamış, dikkat kaçağı.
Dikkat kaçağı.
Evet, yani zihinsel enerjin kendi performansına odaklanmak yerine o ne yaptı, bu ne kadar çözdü gibi şeylere akıyor.
Anladım.
E bu da sınav anında o çok değerli olan odaklanma kapasiteni resmen tüketiyor. Herkesin süreci farklı sonuçta, kendi yoluna bakmak lazım.
Dikkat kaçağı, güzel tabirmiş gerçekten. Bir de sınav anı için çok kritik bir uyarı var tabii. Takıldığın soruda fazla oyalanma.
Ha, evet. Zaman yönetimi.
Zaman yönetimiyle ilgili ne gibi somut öneriler var peki kaynaklarda?
Ya temel prensip şu, zaman en değerli kaynak. Bir kaynak diyor ki, her soruya önceden kafanda belirlediğin bir maksimum süre, mesela doksan saniye gibi, ayır.
Hı hı.
O süre dolduğunda cevaptan emin olmasan bile geç. İşaretle, sonra dönersin. Turlama tekniği dediğimiz şey aslında bu.
Evet, evet.
Çünkü bir soruda takılıp kalmak sadece o soruyu riske atmıyor, yapabileceğin diğer belki beş soruyu da riske atıyor, panik seviyesini de artırıyor tabii.
Çok doğru. O zaman e, şöyle bir toparlayalım mı? Son düzlükte e, uyku düzeni ama sadece son gece değil birkaç gece öncesinden başlayarak e, sınav yerine ve hatta yoluna aşinalık kazanmak, gerçekçi bir özgüven ve malzeme hazırlığı gibi konulara odaklanmak lazım.
Aynen. Evet.
Kaçınılması gerekenler de belli. Son dakika aşırı yüklenmesi, e, dikkat dağıtan kıyaslamalar ve bir soruda saplanıp kalmak.
Kesinlikle aslında hepsi dönüp dolaşıp şeye geliyor. Sınav anında zihinsel enerjiyi ve odaklanmayı en üst düzeyde tutmak.
Çok net oldu gerçekten.
Aynen öyle. Yani bu süreç sadece bir bilgi sınavı değil aslında, bir dayanıklılık, bir strateji, bir öz yönetim testi gibi de düşünülebilir.
Doğru.
Buradan çıkarılacak dersler sınav sonucundan bağımsız olarak çok değerli bence. Belki dinleyenler için de şöyle bir düşünme sorusu bırakabiliriz.
Hmm, nedir?
Tüm bu hazırlık sürecinde, özellikle baskı altındayken kendinizle ilgili fark ettiğiniz en şaşırtıcı şey neydi? Ve bu farkındalık hani gelecekte karşılaşacağınız başka zorluklarla başa çıkarken size nasıl bir yol gösterebilir, nasıl bir pusula olabilir?